Merhabalar canlar. Bugün sizlere çok güzel ev yapımı kadayıf yapacağım. Malzemelerimiz iki yüz gram kadayıf, iki yüz gram mozzarella, iki yüz gram tereyağı, bir su bardağı toz şeker, bir buçuk bardak su. Hadi gelin şimdi yapımına başlayalım. Tereyağımızı tavamıza yerleştiriyoruz ve erimesini bekliyoruz. Kadayıfımızı küçük parçalara, böyle tel tel olması için küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Evet, suyumuzu ve şekerimizi tenceremize yerleştirdikten sonra kaynamaya başlatalım. Eritmiş olduğumuz tereyağımızı kadayıfımızın üzerine ekleyerek güzelce karışımını sağlayacağız. Ben tabi birazcık tavamızda hafif bir tereyağı bırakacağım. Tereyağımızı şöyle kadayıfla güzelce ne buluşturuyoruz. Güzelce ne yedireceğiz. Her tarafı, kadayıfımızın her tarafı tamamen ıslanacak. Çok güzel bir lezzet olması açısından karışımın iyice karıştırınız. Kadayıfımızı tepsimize güzelce ne yerleştirip böyle üstüne bastırdıktan sonra mozzarellaları yavaş yavaş yerleştireceğiz. Mozzarellaları yerleştirirken kenara gelmemesine dikkat edelim. Dışarı taştığı zaman mozzarellalar bu sefer de tavamızda yanabilirler. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, künefemizi ocağımıza aldık. Yaklaşık olarak altı yedi dakika pişirdikten sonra üst kısmını pişirmesi için ters çevireceğiz. Bu arada künefemiz yanmasın diye kenarlarını da şöyle içeri doğru toparlıyoruz. Evet, künefemizi pişirdik. Şimdi şerbetle buluşturuyoruz. Şerbetimizi şöyle güzelce ne, oh, mis gibi şerbetimizi güzelce ne yediriyoruz. Daha sonra biraz dinlendirdikten sonra sizler istediğiniz gibi süsleyerek servise sunabilirsiniz. Evet canlar, künefemizin üstüne de süsledikten sonra ben kendim Antep fıstığıyla süsledim. Daha sonra sizlere servise sunacağım. Yiyenlere afiyet şeker olsun diyorum. Bir başka yapımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.